Ne kadar evliya-i ve tabakati ehli erenlerin, Ricalül Ays, şehitler ve aziz cümle kulların, rical ve nisadan ne kadar gelmiş geçmişler ise ervahlarına hediye eyledik. Hocalarımızın, üstadlarımızın, üzerimize hakkı olanlarımızın ve bizi duadan unutma diyen mümin ve müminatın ve bütün merhumlarımızın ervahlarına hediye eyledik. Mevla vasıl eyle. Ya İlahil Alemin, bizleri bu dünyada vatansız, ahirette imansız bırakma. Görünür görünmez kazalardan, zelzeleden, yangından, hatır hayalimize gelmeyen bütün afetlerden bizleri mahfuz eyle ya İlahil Alemin. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da ruhlarına hediye eyledik. Mevla vasıl eyle. Bilhassa Allah'ın rahmetine intikal etmiş olan bütün depremzedelerimizin ruhlarına hediye eyledik. Mevla vasıl eyle. Kabrını ravdatun min riyadetun cennet eyleye. Hafretun min hifarun nirandan mahfuz eyleye. Munkereynin en güzel suretinde irsal eyleye. Mizanını ağır, sualini asan, cemali bakinin müşahadesiyle Rabbin kendisine ikram eyleye. Bakide olanların sabru cemil, ecru cezir, amru tavil ihsan eyleye. Ya İlahil Alemin, burada toplanarak el açıp amin diyen cemaati müslümin ve ahirete göç etmiş akraba ve taallukatın, mümin ve müminatın okunan Kur'an-ı Kerim'in azim şanından bizleri nail eyleyip Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin şefaatine nail eyle. Li hamsetin atfi bihum şerrel vebâ'el hatima vel Mustafa vel Murtaza vel Hasaneyn vel Fatime. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selameten alel hadirin velhamdülillahi rabbil alemin. Hazreti Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, cümle peygamberlerimizin ervahları için, bütün ölülerimizin ervahları için ve hasratan bu içtimamıza sebep olan bütün depremzede canlarımızın ruhları için ve şehitlerimiz ve gazilerimizin de ruhları için Lillahi Teala el Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratel mustakim. Sıratel lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Amin. Allah mekanlarını cennet eylesin inşallah.